Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim adım Alperen Çakır.
Benim adım da Ahmet Alp.
Benim adım da Elisa.
Bugün sizinle beraber yeni bir video ile beraber karşınızdayız. Bugün kuzenlerim yanımda Elisa ve Ahmet Han. Onlar abla ile kardeş. Ve bugün telepati challenge yapacağız. Hazırlar mı bilmiyorum. Hazırlar inşallah.
Hayır, hayır.
Hemen. Hazır mıyız? Evet. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ama önceden ne diyoruz? Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, ziline basmayı unutmayın.
Şimdi videoyu anlatayım. İkisi gözlerini kapatacak. Ben soruyu sorduğumda mesela kim daha çok yemek yer atıyorum. Ona göre birbirlerini gösterecekler. Eğer kendileri çok yemek yiyorsa kendilerini gösterecekler. Böyle başlayacak. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Biraz ses çıksın. İlk soruyla devam ediyoruz. Herkes gözlerini kapatsın. İlk sorum geliyor. Kim daha çok para harcar? Parmağınızla o kişiyi gösterin. Gözlerinizi açın. Sen ne dedin?
Hayır, ben evet.
Ablanı gösterdin. Evet. Sen ne dedin? Kendini dedin.
Ben kendim.
Ablam daha mı çok para harcıyor?
Evet, 10.000 TL'ye de bu vardı.
10.000 TL'ye lavabo almış. O kadar pahalı mı lavabo ya?
Evet.
1300, 1300.
1300. Bayağı pahalı. Şu lavabo niye bu kadar para veriyoruz arkadaşlar?
<laughs>
Neyse. İlk böyle iki...
Hangi renk çıktı biliyor musun? Hayır.
Sarı. Sen niye hiç para harcamıyor musun? Sen de harcıyorsun ama ablan gibi harcamıyorsun.
Aa.
Yok, ben çok harcıyorum.
Hayır, ben hiç harcamıyorum ki. Ben hiç harcamıyorum.
Ben çok harcıyorum. Ben çok harcıyorum.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçelim. Gözlerinizi kapatın. İkinci sorum geliyor ama parmaklarınızı çekmeyin ben gözlerinizi açtırana kadar. Hazır mıyız? En çok televizyon, tablet, telefon oynayan kişi kim? Gösterin. 3, 2, 1, gözlerinizi açın. Evet, Ahmet Han dedi. Ahmet Han da kendisini söyledi. Doğru. 2-0, çok güzel gidiyorlar. Kusursuz gidiyorlar. Biliyorlar. Sen çok mu telefon izliyorsun? Gözlerin bozulur ama.
Ben eve gelir gelmez okuldan ben böyleyim. Abla şöyle.
Arkadaşlar bak ne yapmış biliyor musunuz? Böyle okula giderken böyle dosyasını unutmuş. Hoca ödev vermiş dosyayla ilgili. Dosyasını bilerek okulda bırakmış.
Ama hayır,
Ödevi
Ödev
hayır,
yapmasın diye.
yapmamak için.
hayır, hayır, unuttum.
Unuttun, tamam. Üçüncü tura geçelim. Üçüncü tura geçiyoruz. 2-0 gidiyorsunuz. Üçüncü sorum geliyor. Gözlerinizi kapatın. Üçüncü soru geliyor. Kim daha çok uzun yolculukları sever? Parmaklarınızı gösterin. 3, 2, 1. Ahmet Han, sen açtıktan sonra ablanı gösterdin ama ilk kendini göstermiştin.
<laughs> Ama şimdi hatırladım.
Niye öyle oldu?
Ben uzun İkimiz severdik.
Yani ikiniz de severdiniz ama bir kişi kim daha çok seviyor bu önemli.
Daha çok. Ben seviyorum.
Kim daha çok Mesela buradan atıyorum İzmir'den Trabzon'a kadar kim gider?
Ben giderim, arabayla giderim.
Sen?
Ben diyeceğim.
Arkadaşlar bu arada Trabzon vlog'da çok yorulmuştuk. O uzun yolculuk, öyle 5 günlük bir video çekimi gerçekten çok yorulmuştuk.
Ben izledim.
Evet, izlediniz değil mi o videoyu?
Bak.
Evet arkadaşlar 5. tura geldik. En sevdiğiniz YouTuber kim?
Gamze Karta.
Abi tadı.
Aslan gel buraya. Gel buraya aslanım benim. Aslanım. Neyse. Geldik 5. tura. Sıradaki sorumuzu soruyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Gözlerinizi kapatın. Kim daha çok yemek yer? 3, 2, 1 açın. Bir şey diyeceğim Ahmet Han. Sen kendini gösterirken 3, 2, 1 açın dedikten sonra ablanı niye gösteriyorsun? Ben bunu kendini gösterdin sayarım. Elisa da seni gösterdi zaten. Bence sen daha çok yemek yiyorsun. Ama sanki çok yemek yiyormuşsun gibi durmuyorsun sen. Evet. Durum 4-1 oldu. Sıradaki tura
Ablam 4 mü ben?
yani 4-1 oldu derken yani siz ikiniz yarışıyorsunuz.
Ben 4 müyüm?
Önemli olan kendinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz burada. Telepati önemli. Yani 4-1 şu an durum. Şimdi kaçıncı turdayız? 6. tura geçeceğiz. 6. tura geçelim çocuklar. 6. tura geldik. Gözlerinizi kapatın. Kim daha çok hayvan sever? Tek cevap sadece. Parmağını göster Ahmet Han.
Ben de bu yaş seveyim de.
3, 2, 1. Sen ablanı gösterdin.
Ama ben de
Sen de kendini gösterdin. Sen ablanı gösterdin ilk. İlk cevap önemli. Alisa daha çok hayvan seviyormuş. Bunu da bildiler. Sonuç 5-1 oldu. Güzel gidiyorsunuz. Bir yanlışınız var sadece.
şimdi 7.
Evet. Sıradaki 7. tura geçelim mi?
Evet.
Evet.
Geç. 7. tura geldik. Güzel gidiyorsunuz. 6'ya 1. Şimdiki soru geliyor. Kapatın gözlerinizi. Sıradaki sorum. Kim daha çok hastalanıyor? 3, 2, 1. Oğlum beni niye gösteriyorsun? <laughs> Tamam, seni göstermeye çalışıyordu.
Tamam, beni gösteriyor.
Aynen ben de gördüm orada. Bir anda beni göstermeye çalıştı. Ben mi çok hasta oldum? Sen benim çok hasta olduğumu nereden biliyorsun? Elisa daha çok hasta oluyor. Doğru mu? Doğru mu?
Evet, hastane.
Şu anda hastayım bak sesim.
Yani hep hasta oluyor. Vallahi mı?
Evet bak sesim kısık, görmüyorsun.
Tamam neyse. 8. tura geçelim. 8. turdayız. Herkes gözlerini kapatsın. Herkes dedim sadece 2 kişi var. Evet sorum geliyor. Kim daha çok dışarıdaki aktiviteleri yapmayı seviyor?
3, 2, 1 açın. Herkes kendisini gösterdi. Oo, bir puan kaybı daha. Bir puan kaybı daha yaptınız. 6'ya 2 mi oluyor? Aynen. Aynen. 6'ya 2 yaptılar arkadaşlar. Güzel. 6'ya 2. Bir tane daha kaybettiniz. Ne olacak? 10'a kadar yolu var bu işin. 9. tura geçiyoruz. 9. turdayız. Herkes gözlerini kapatsın. Kim daha çok akıllı? 3, 2, 1 aç. Doğru. Kaç oldu? 7'ye 2 oldu. En akıllı sensin. Sen çok mu yaramazsın?
Ben hep telefonu izliyorum.
Çocuk yaramazlığını diyor, dile getiriyor. Çok akıllı. Aferin sana. Şimdi kaçıncı turdayız?
10.
10. turdayız mı? <laughs> 10. ve son tura geçiyoruz. Son soru geliyor. Son turdayız. Gözlerinizi kapatın. Kim daha çok Alperen Çakır kanalını seviyor? 3, 2, 1 aç. Evet, benim için galip <laughs> bu arkadaş, ikisi de galip geldi. Doğru bildiler. Sen daha çok mu izliyorsun Alperen Çakır'ı? Sen daha mı az izliyorsun?
Ben bir kere izledim, o da köy vlogu.
Köy vlogu, Trabzon vlogu.
Hı hı.
Çok mu sevdin? Montajlar nasıldı?
Ben senin videonu 1500 tane izledim.
Evet arkadaşlar, sonuç bitti. 2 tane yanlışları çıktılar. Olsun. 8 tane doğrusu çıktılar ve bu Telepati Challenge'ı 80 puanla tamamladınız. Bravo. Alkışlasanıza kendinizi. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza
abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tabii videona abone olun.